Ben motor bugün şey sonra 5 elmas alacağım. Ve benim 55 elmasım var. 55 artı 5 eşittir 60. 60 elmasla şimdi ve bunu sizle yapacağım. Sıcak bölge. Bakalım. Burada da kim güzel bakalım. Ne de oynama uygun. Ne yapıyorum? Neden ben de aldım, ben edemiyorum. Tamam. Ben şey tamam. Amber, Emz, bir de Gale. Bu rozet önemli. Bu rozet. O nasıl ölmedi ya? Uf. Emze bak sen. Şunu ulti açacağım. Uf. Çok güzel bir kill. Ben bugün Mandy'yi seviyorum ha. Neden? Ben de oynuyorum. Güzel. Güzel oynadığımı ben de bilmiyordum. Nasıl oynuyorum ben bunda? Bu kadar kötü oynuyorum. Bu kadar iyi oynamıyordum ben. Oğlum ben değil yıldız oyuncu olacağım ha. Vallahi bu kadar kötü oynuyorum. İyi oynamıyordum. Kulağıma. Bu kim gelir? Ne lan? Bismillah. Üf üf. Dur dur. Kuramadım. Hayır Emz ölme. 3 şey. Vuracağım ultiye. Ne? Bye bye. V. V V V V V. 14'ü 1. Gördünüz mü?
31 32 1000 arttın. 2000 bir tane karakteri max yapabilirim. Bakalım. Evet, bu arada Stu'yu oynuyorum ya. Şimdi ismimizi arayacağız Google'da. Ha pardon, Nostra BS Nick. Bu. Bu arkadaşlar. Atom, atom, atom. Atlas. Bu olabilir. Bu. Hadi ilk defa yeni ismimi koyacağım. Anneanne. Böyle kalır. Aklımda bir şey var. Şarjım 96 lan. 16. Hayır. İki kere kopyalamam lazım bir de bunu. Kanka ya. Şöyle oluyor. Şöyle yapıyorum. Ne yapacağım? Oo, bu ismi koyayım. Bunu mu koysam?
Ulan gelme bir şey. Bu. Ve yeni isim. Yeni isim. Yes. Yes. Çok güzel. Yes, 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 yes. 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 Oley. Oley be. Oley. Kaç yıldır, kaç aydır bunu bekliyorum. Bu isim. Ana. O. Dünya söyledi. Çok güzel isim lan. Hop kaçtım. Yılbaşı. Ben onu alır mıyım? Ölmeyin ha. Ölecek ki Squeak. Alıyorum ha. Ya yürü git. Sen mi alacaksın beni? Aynen gelecek. Gelecek ha. Ya öf. O Squeak ölecek ki. Abi bu haritada nasıl şey olabilir ya? Bir de Ultra'dan efsanevi veriyormuş. Şaşmama. Oğlum adama mermi değmiyor. What the fuck ya? Bak. Ölecek ya. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ya şuna bak. Çıldırdım ha. 6. Poco olsun. Pearl. Pearl'da menzil olsun. Ama Poco da can basabiliyor. Poco. Alkış. Dın dın. Telepak yemeyin inşallah. 10 dakika mı? Yüzüm uçu gözükmedi. Sito girmişim. Bu arada fark ettiyseniz adamın tıkla Darryl var. Bu eli siz oynamak istiyorum. Hepsi benim üstüme geldi. Öldürür. Ve kral hediyesi. Tamam böyle hadi. Bir de safir yüksel. Şaşacağım ha. 500. Böyle. Şey kazanırız. Bu arada arkadaşlar ben neden 15 dakikanın altında video yapmıyorum söyleyeyim hemen. Yapamıyorum yani. Kazandık arkadaşlar. Hasar kötü vermişim. Değiştirsem mi? Ne olacak lan? Bir veririm. Yeni ismim böyle gözüküyor. Bu arada sesim gelmiyorsa özür dilerim. İlk tur aldık, ikinci tur üstüne. Tamam. İkinci turu da alarak. Alalım. Yaptık. Bu kim? 31. Şeyimi değiştirin arkadaşlar. Hesap etkinliğime. Savaş topu. İlk gol. Herkesi öldürdü Frank. Bak arkadaşlar.
15 kazanma serisi yaptım. Attım onu. Ah be, atıyordum. Dedik. Kaybettik ama görevi yaptım herhalde. Evet, yapmışım çok. 33 ne alaka ya? Bir şey verdi. Bak. Ne? Poco'yla yaptım, çok güzel gözüküyor. İkinci maç. Falan. Girdik arkadaşlar. Ben bence kapatayım. Abone olun, görüşürüz. Bay bay.